Para, hayatı satın alamaz. Mutlu mu olmak istiyorsun? Kimseden bir şey bekleme. Karşılıklı sevgi aşkı, platonik sevgi insanı öldürür. Yokluğunuzu hissetmeyeni varlığınızla rahatsız etmeyin. Tek bir bedduam var. Sarıldığın her insanda beni hatırla. Dünyanın en güzel ritmi onun senin için çarpan kalbidir. Eğer gerçek aşk istiyorsan tene değil kalbe dokunacaksın. Senin için mücadele etmeyen insan sadece gitmeni bekliyordur. Tesadüf bir başlangıçtır. Finali sen oynarsın, perdeyi kader kapatır. Ve bir gün kalem diyecek ki bu kadar yazdığın yeter, artık çiz gitsin. Baktın hayatın tadını çıkaramıyorsun, tadını kaçıranı hayatından çıkar. Giderek terbiyesizleşiyorsan hayatın ne mal olduğunu anlıyorsun demektir. Bir yıldız gibi kayarım hayatından. Yapabileceğin tek şey dilek tutmak olur. Kaçan giden balonlara el sallayın. Nasıl olsa havaları sönünce yere inecekler. İlk bakışta aşık oldun oldun adamım. Yoksa ikinci bakışta kimin ne mal olduğunu anlarsın. Yalnız kalmaya alışmış birine herkes fazlalık gelir. Sevgilin olabilecek birçok insan olabilir ama unutma ki sevdiğin olabilecek insan bir tanedir. Müzikle ilgili iyi bir şey. Sana vurduğunda acı hissetmiyorsun. Bazı insanlar yağmuru hisseder, diğerleri sadece ıslanır. Dünyayı kazanma ve ruhunu kaybetme. Bilgelik, gümüş veya altından daha iyi. Özgürlük için savaşırken ölmek daha iyi. O zaman hayatının tüm günlerinde mahkum ol. Oyunumuzun adı Hayatta Kalma Oyunu ve bu oyun gittikçe zor bir oyun haline gelecek. Evet, belki de haklısın. Sıfırın gücü yoktur. Ama unutma ki sıfırın kaybedecek bir şeyi de yoktur.
Güçlü olmaktan başka seçeneğin kalmayana kadar ne kadar güçlü olduğunu bilemezsin. Dünyayı daha kötü hale getirmeye çalışanlar bir gün bile durmazken ben nasıl durayım? Karanlığı aydınlat. Gerçek şu ki herkes seni incitecek. Yapman gereken tek şey acı çekmeye değer birini bulmak. Artık hep hayal ettiğimiz yeni bir başlangıcı değil, hiç düşünmediğimiz mutlu bir sonu istemeliyiz. Belki de ilk önce yanlış insanlarla tanışmasaydık, doğru insanı bulduğumuzda onların değerini anlayamazdık. Düşmanından çok dostundan sakın. Çünkü dostluk biterse sana nasıl zarar verebileceğini en iyi dostun bilir. Babam bana dedi ki, bana ettiğini evladından çekersin. Babama dedim ki, babana yapmasaydın benden çekmezdin. Gülmek her zaman mutlu olmak için değildir. Bazen öyle gülmeler var ki en büyük acıları gizlemek içindir. Aslında tek sorunumuz henüz onunla tanışalı birkaç gün olmuşken ona seni seviyorum diyebiliyor olmamızdır. Aslında sürekli tebessüm edenler içten içe acı çekenlerdir. Unutma, her gülen yüz mutluluk ifadesi değildir. Aslında kadın su gibi bulunduğu kaba uyar. Kadınlardan şikayetçi olan erkek hatayı kendi kalıbında aramalıdır. Bu hayat bana insanların gülemediği için ağladığını, susamadığı için konuştuğunu, ölemediği için yaşadığını öğretti. Çoğu şeyi kazanırken bazı şeyleri kaybedersin. Hayatta öyle seçimler yap ki kazandığın şeyler kaybettiklerine değsin. Belki de ayrılık yeterince sevmeyenler için bir sondur. Çünkü bittiğinde gitmek kolay ama aşk ayrılıkta belli olur. Aslında herkes sevdiği insana bakarmış gibi hayata baksa belki de hayat bu kadar acı vermekten vazgeçerdi insanlara. Her şeyinle seversin, tüm gücünle belki ama yine kaybedersin. Neden mi? Çünkü her seviyorum diyeni adam zannedersin.
Hayatında kimse yok ama sorun değil. Çünkü sen aşkı basitleştirenlerden birisin. Bense yalnızlığın hakkını verenlerden. Sadece çocukken güler insan. Diğerleri gülmek değildir. Çünkü insan büyüdükçe komikliklere değil, acılara gülmeyi öğrenir. Her şey yolunda gitmiyor bazen. Ne yaparsan yap olmuyor yine de. En zoru da bunlara rağmen gülümsemek zorunda kalmak işte. Eğer o muhteşemse kolay olmayacak. Kolaysa muhteşem olmayacak. Eğer ona değerse vazgeçmezsin. Vazgeçersen sen değmezsin. Bakmayın insanların beni çok sevecek birini arıyorum demesine. Büyük bir sevgiye maruz kalınca hepsi kaçacak delik arıyor. Eğer sevmediğin kişilerin yüzüne bakmak zorundaysan ve istesen de kaçamıyorsan, gülümseyerek ağlamayı öğreniyorsun demektir. Belki de hepimiz hiç düşünmeden kalbimizin en iyi kısmını vermişizdir. Hem de karşılığında bizi düşünmesi bile zor olanlara. Eğer bu hayatta illa kıymet bilmek gerekiyorsa sadece kendi kıymetini bil. Boş ver be, nasılsa her rüya güneşle sona eriyor. Gördüğünü herkes sever. Sen onda kimsenin görmediğini bulacaksın. Eğer gerçek aşk istiyorsan tene değil, kalbe dokunacaksın. Erkek ya da kadın ikisinin de bildikleri doğrudur. Ama kadının tahmin ettiği her şey erkeğin emin olduğu şeyden daha doğrudur. Güneş parlıyor, hava güzel, ayakların dans etmek istiyor. Ama yine de aklının bir kenarında dursun. Birileri şu an acı çekiyor. Kendi kendime konuştuğum kadar kimseyle konuşmuyorum. Sebep delilik değil. Sadece bilirim ki insanı sadece en iyi kendi dinler. Din kavramı size dert ve sıkıntıdan başka bir şey bırakmaz. Sen, siz ya da başkaları değil, yalnızca kendim. Bu benim Tanrı ile aramda olan bir şey. Öğrendim ki insanların çıkarları değişir değişmez, düşünceleri ve davranışları da o hızla değişiyormuş. Tanrı her şeyi olması gerektiği gibi yaratmıştır ve anlamak zorunda olmadığımız birçok şey vardır. Zaman sınırlı biliyorsunuz.
Başlangıçlar genellikle korkutucu ve sonlar genellikle üzücü. Ancak aradaki her şey yaşamaya değer. Yalnızca iyi olan şeyleri bilmek çok yeterli ve iyi değil. Her iki tarafı da bilmek bence çok daha iyidir. Hem iyiyi hem kötüyü. Bazen sevdiğimiz bir şeyi alan rüzgarlar, bize sevmeyi öğrendiğimiz bir şeyi getiren rüzgarlarla aynıdır. Para bence aptallıktır. Ben insan için en doğru olan şeyin kendi inançları doğrultusunda huzurlu bir şekilde yaşam sürmesi gerektiğine inanıyorum.